Arkadaşlar bugünkü konumuz kardeş katli ama bugün yanımda da bir konuk var.
Evet. Benim süt kardeşim
Poyraz Ünal. Poyraz Ünal, bir dakika.
Poyraz Ünal. Ünal.
Ama soy ismi Ünal. Adı Poyraz. Kuzenim kendisi benim.
Evet, benim de süt kardeşim.
Bu da kardeşim.
Evet.
Arkadaşlar bugünkü konumuz kardeş katli Fatih Sultan Mehmet döneminden Sultan 1. Ahmet Han dönemine kadar sürmüştür. Sultan 1. Ahmet Han'ın kaldırma nedeni babası Sultan 3. Mehmet Han'ın 19 erkek kardeşini öldürmesi nedeniyle. Bir de 19'dan daha çoğu bebekmiş. Tamam.
Abi.
Ne diyor?
Abi.
Sultan Ahmet o yüzden ben babasının cenazesine gitmemiş. Ben çocuk
Buradan ona sesleniyorum. Babanın mezarına niye gitmiyorsun?
Ne demiş biliyor musun? Ha, ne demiş biliyor musun?
Ne demiş? Ne demiş?
Ben çocuk katili bir adamın mezarına gitmem demiş. 3. Mehmet'in torununun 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 ya işte bayağı sonra yani.
Oha! Ya tornur, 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 tornur. Bu ne demek?
Bir dakika, bir dakika. Ya işte yaklaşık 300 sene kadar sonra Mehmet Reşat, Sultan Mehmet Reşat Han, Sultan Mehmet Reşat Han bütün kılıç kuşanma merasiminden sonra bütün atalarının mezarlığına gitmiş, bir tek 3.
Şaş.
Mehmet'inkine gitmemiş.
Abi.
Niye gitmedin diye sorulunca o da aynı cevabı vermiş. Ben çocuk katili birisinin mezarına gitmem diye. Poyraz'cığım yapma.
Suda su vardı. Suyu alayım.
Yani arkadaşlar kardeş katli kanunu onun birçok padişahı da sevilmemesine neden olmuştur.
Susadım ya.
3. Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman bu kardeş katli nedeniyle çok sevilmemiştir. Bu arada arkadaşlar kardeş katli ve Osmanlı'nın en çok sevilen padişahını anlatacağız bu videoda. Şimdi kardeş katli dönemi bitti. Şimdi sizce Osmanlı'nın en sevilen padişahı kim? Yani kim sizce? Biraz düşünün. Bir 10 saniye kadar size süre vereyim.
Kim? Yani kim kim? Kim kim?
Evet arkadaşlar bu kadar yeterli. Hepiniz büyük bir ihtimalle Fatih, Kanuni, Yavuz falan demişsinizdir ama hiçbiri. Sultan 2. Ahmet.
Niye Yavuz değil?
Ben öyle dedim.
Niye Yavuz değil?
Niye Yavuz değil?
Değil işte.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Söylüyorum abi.
Alo.
Size. İkinci Bayezid de 2. Ahmet'ten sonraki diğer en çok sevilen.
Yavuz Sultan Selim.
Hacım
Yavuz Sultan.
benim de onların resimleri vardı. Koş getir.
Ben niye getiriyorum?
Padişah resimlerini fırla.
<laughs>
Çünkü o en yakında o var. O zaman git işine.
<laughs> Arkadaşlar bu benim kuzenim şey ya. Çok mutlu. Yani çok sevimli bir çocuk. Bazı arkadaşlarım biliyor, benim sınıf arkadaşlarım. Mesela Erdem Dal, Dal kanalının sahibi Erdem Dal tanıyor Poyraz'ı.
Ben de onu tanıyorum.
Hacım hadi çabuk ol. Hacım sen direkt bütün padişahların resimlerini getir. Sen direkt bütün padişahların resimlerini getir.
Direkt çabuk ol.
Arabaya zaman harcama.
Tamam. Geldi. Hepsi geldi.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar.
Eşhedü en la ilahe illallah.
İkinci Bayezid. Bu da ikinci Ahmet.
Göster. Tamam mı?
Arkadaşlar
Yoksa inanmazlar.
bu Osmanlı'nın en çok sevilen padişahı Sultan II. Ahmet. Şöyle göstereyim.
No, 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 no.
Bu da Yavuz Sultan Selim'in babası.
İzlemeye devam ediniz.
Bu da bana göre değil ama diğer tarihçilere göre değil. Ve olmayabilir. Bu diğeri.
Diğer ikinci var.
Oh. Yiyin kafası gibi.
İki. İkinci.
Bıyığa bak, bıyık poslamış. Poslamış bıyık.
Abi niye böyle Yavuz Sultan Selim de pala bıyık bırakmış. Bak bıyık bak böyleymiş ve sakalı falan yok bu sakalı falan yok.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Aynı şey gibi.
Arkadaşlar bakın, bu da diğer çok sevilen padişahlardan.
Abdullah dede gibi.
Bu da diğer çok sevilen padişahlardan bir tanesi Sultan 1. Ahmet. Hani senin seslendiğin arkadaş var ya, işte bu.
Öyle ne bileyim.
Evet.
Merhaba Ahmet abi.
Bu da Sarı Selim.
Hayır, Sarı Selim'den kimsenin işi yok.
Yavuz Evet, İçkili Selim.
Ve iyi ki de gitmiş. İşi çok kötüymüş.
Evet.
Susar mısınız acaba?
Evet, tutarım.
Niye susayım be?
Arkadaşlar şimdi de size padişah resimlerini göstereceğim.
Aa.
Gösterdin ya kaç kere.
Bir de sadece birkaç tane padişahın hepsini göstereceğim.
100 tanesini göster. 100.
36 tane padişah var.
36 mı? İşte 36 tanesi burada değil yani. O kadar da burada yok.
Dur. Birini daha ben.
Bu ikinci Mustafa.
İkinci Mustafa. Benim babamın adı da Mustafa.
Şimdi
Bitenleri buraya koyunuz.
bu Sultan 1. Abdülhamit.
Tamam.
Bu Sultan 2.
Aldım.
Osman veya Genç Osman.
Bu Sultan II. Selim.
Etkili Selim yani.
Bir daha. Bu Sultan 1.
Abi daha içki içme tamam.
Ahmet.
Tamam.
Bu
Sana seslendim.
Sultan Sarı Selim'in oğlu 3. Murat. Bu onun dedesi Kanuni Sultan Süleyman. Bu Yavuz Sultan.
Süleyman mı?
Evet, bu Yavuz Sultan Selim. Allah'ım kolum yoruldu. Bu 4.
Zaten bunu hepiniz tanıyorsunuz.
Murat. Bu 2. Ahmet.
Tamam.
Bu Yavuz Sultan Selim Han'ın babası 2. Bayezid ve bu Fatih'in oğlu. İkinci şey neydi bunun adı? 2. Süleyman. 2. Murat.
Dedin ya ikinci bunu.
İşte bu da şey 3. Mehmet. Bu bizim kanalımızın sembolü. Bu arada 19 erkek kardeşini katleden bu işte.
Senin ağzını burnunu dağıtır.
İki tane sultan kaldı.
Şimdi arkadaşların içinde söylemiyor,
Fatih.
Bunu hepiniz biliyorsunuz.
senin ağzını burnunu kırarım.
Bu Fatih Sultan Mehmet.
Zaten hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz de Allah aşkına burnuna bakar mısın?
Bu 4. Mehmet. Osmanlıların burunları öyleymiş. Bu da Sultan Deli İbrahim.
Bu arada bu zaten deli. Bildiğin deli.
Allah'ım kolum çıktı. Yemin ederim kolum çıktı. O kadar olur mu?
Ama kolunu görüyorum.
Neyse biraz su içeyim.
Hepsi burada. Düzenleyecek. <coughs> Üstüne niye döküyorsun çocuğum?
Abi
Bebek.
Osman Bey'i de saymadı.
Orhan Bey de yok. Koş bak da gel.
Neyse onları da tanıtalım.
Birinci Murat da yok.
Allah.
Çelebi Mehmet de yok. Yıldırım da yok.
Allah bu yavruk hepsini alma. Hepsini getir dedik. Bu kadar mı getirdin buldun?
Evet ya.
Biz sana bunları mı getir dedik? Hepsini getir dedik.
Evet oğlum haklısın.
Yani hepsinin ismini de tek tek sayamazdık. Şunu getir, şunu getir, şunu getir. Allah Allah.
Osman'ı getir, Orhan'ı getir, Murat'ı getir diye. Bir saniye arkadaşlar. Bu ne yaptı ben mi gidip?
Söylemiş.
Arkadaşlar video devam ediyor. Adam meğersem bütün o neredeyse daha yarısını getirmiş.
Evet, yarısı burada elimde.
Neyse biz devam edelim. Bu Sultan 3. Selim Han.
Tamam. Ver.
Bunu hepiniz zaten tanıyorsunuzdur. 2. Abdülhamit Han. Bu tarih kaynaklarında çok bahsettirilmeyen Deli Murat.
O zaten depdeli.
Veya 5. Murat. Bu Sultan 1. Murat.
Bu Sultan Mehmet Reşat. Bu ülkeyi terk eden Sultan Vahdettin ya veya 6. Mehmet Vahidettin. Bu Osman Bey veya Osman Gazi veya 1. Osman. Bu 2. Mehmet veya Çelebi Mehmet. Ay 1. Mehmet veya Çelebi Mehmet. Bu Orhan Gazi. Bu benim resmini en çok sevdiğim padişahlardan bir tanesi 3. Ahmet. Ben ama 3. Ahmet'in resmini çok seviyorum. Hatta bu kanalın sembolünü başta 3. Ahmet olarak düşündüm. Sonra 3. Mehmet'e karar verdim. Bu Sultan 1. Mahmut.
Mahmut emmi.
Bu Sultan 3. Osman.
Tamam.
Bu Sultan 3. Mustafa.
Ben de Yavuzcuk sana veriyor. Ben de diziyorum.
Bu Sultan 4. Mustafa. Ama bu amcası 3. Selim'i katletmiş.
Tamam ver.
Bu 4. Mustafa'nın kardeşi Sultan 2. Mahmut.
Yıldırımın kararı.
Bu Sultan 1. Bayezid veya Yıldırım Bayezid. Bu 1. Mustafa.
Bunun kafa çıkmıyor.
Bu Sultan Abdülmecid.
Bulundu.
Son olarak bu da Sultan Abdülaziz.
Altında ah.
Bugünlük benden bu kadar. Bay bay, kanalıma abone olup like atın. Bay bay.